Hepinize merhaba, ben Skub ve bugün sizlerle ve Ofesto ile birlikte benim Angel'ımı V3 yapacağız. Ben zaten Angel V3 yaptım ama size videoyu çekmeyi unuttum. O yüzden size videoyu çekeceğim. Nasılsın Ofesto? Hoş geldin.
İyiyiz.
Bu arada arkadaşlar Ofesto'nun
Video çekiyoruz. Ben video çekiyoruz.
Evet. Ofesto'nun kanalını da aşağı bırakacağım. Ona gidip abone olabilirsiniz. Uzun süredir video atmıyor kendisi ama. Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu Diamond Boss'un olduğu yerin hemen arka kısmında, bakın şu kısımda şurada bir boşluk vardı. Hemen onu Şimdi geliyorsunuz. Bu adamla konuşuyorsunuz. Bu adam size diyor ki işte selamlar. Diyor ki işte bla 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 konuşuyor. Siz onları şey yapıyorsunuz. Bu arada görevi yapmak için 2 milyon paranızın olması ve bir de bir tane adam olması lazım. Sizinle aynı ırkta. Ondan sonra geliyorsunuz. Geç karşıma Osman. Osman'ı karşınıza geçiriyorsunuz. Ondan sonra şunu atıyorsunuz. <laughs> Neyse işte Osman ölüyor. Ondan sonra siz de geliyorsunuz yeniden burada. Bu adamla konuşuyorsunuz. Adama 2 milyon beli veriyorsunuz. Dolar diyeyim, 2 milyon dolar veriyorsunuz. Ve böylece geliyor. Bu arada öldürdüğünüz kişinin sizinle aynı ırkta olması lazım. Siz melekseniz onun da melek olması lazım. Ve bu arada benim anlamadığım bir kısım var. Normalde T'ye basınca da açılıyor. Ama benim şuramda şöyle bir şey de geldi. Buna basarak istediğimde açabiliyorum. Ben anlamadım. Şu konuda beni aydınlatırsanız iyi olur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ofesto'ya da abone olmayı unutmayın. Alo.